Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Yanımda Canberk var. Ee, edit yaptı. Evet. Edit yaptı. Evet. Evet ama ama baş değil mi? Hesaptı. İzleyelim. Tamam, bir dakika. üç, iki, bir. V S sizce? Arkadaşlar, kim sizce yorumlara yazın. Bekliyorum. Evet, video sakın Canberk'in videosuna bakmayın. Ayıp. <laughs> Çünkü ayıp. Evet, hile yaparsınız. Gösteriyorum. Hayır. Tabii ki ben. Ben. Ev geç. Çünkü benimle V S atan şey uçuyordu lan. Arkadaşlar, sizce video nasıl olmuş? Boz patron. <laughs> Editler böyle yaparız bir gün. Hadi. Sonraki videoya görüşürüz arkadaşlar.